Merhabalar kıymetli arkadaşlar. onuncu sınıf T Y T'nin bir konusu olan akarsuların aşındırma konusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videomuzda akarsu terimleriyle ilgili olan kısmı izlemediyseniz izleyip sonrasında aşındırma şekillerini izlemenizi tavsiye ederim. Buyurunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceki videomuzda da belirttiğimiz gibi akarsuların hem aşınım hem de birikim şekilleri bulunmaktadır. Akarsular akmaya başladıklarında ilk faaliyetleri derine doğru aşındırma, daha sonra yana ve geriye doğru aşındırma gibi faaliyetleri bulunmaktadır. Özellikle eğimin fazla olduğu yerlerde genelde derine doğru aşındırma yapılırken, eğimin az olduğu yerlerde ise yanlara doğru aşındırma faaliyeti gerçekleştirilmektedir diyebiliriz. Ayrıca arkadaşlar akarsuların asıl amacı aramızda kalsın. Bu arada arkadaşlar kimseye de söylemiyoruz bunu. <laughs> Akarsuların asıl amacı arkadaşlar bulundukları bölgeyi deniz seviyesine kadar aşındırmak ve bunun sonucunda bu ortaya çıkan bu son seviyeye de taban seviyesi veya kaide seviyesi adını da veriyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar denge profilinden devam edelim arkadaşlar. Denge profili dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bazen sorularda karşımıza çıkar. Türkiye denge profiline ulaşmış mı yoksa ulaşmamış mı diye ve bunun nedeni. Arkadaşım Türkiye denge profiline ulaşmamış arkadaşlar. Türkiye arazileri denge profiline ulaşmamış. Çünkü Türkiye genç bir araziye sahip olan bir ülkedir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen burada arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi akarsu birinci seviyeden ilk önce akacaktır. Daha sonraki amacı buradaki materyalleri hepsini denizin içerisine indirgeyip daha sonra iki, üç, dört, beş derken en son altıncı seviyede akmasıdır arkadaşlar. Şimdi ne söyledik arkadaşlar? Özetliyoruz. Birinci seviyeden altıncı seviyeye gelmek akarsuyun asıl amacı. Bu arada bulunan bütün materyalleri denizin içerisine dökmek arkadaşlar. Yani taban seviyesine yaklaştırması. Bunun sonucunda tabii ki bu oluşan e, bu son şekle de arkadaşlar denge profili adını veriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen e, sağ taraftaki şekillerimize baktığımızda bir numaralı yerdeki yer şekli engebeli bir yerden akarsu akarken gittikçe hem derine hem de yanlara geriye doğru aşındırma yapıp materyalleri alıp denizin içerisine dökmüş. Üçüncü şeklimizde ise bu sefer arazisini düzleştirmiş arkadaşlar. Akarsuyun asıl amacı arkadaşlar oradaki bütün materyalleri alıp yatağını düz bir konuma getirmek, yani denge profiline ulaştırmaktır diyoruz.
Peki arkadaşlar, bazen yine karşımıza denge profiline ulaşan ve ulaşmayan akarsularla ilgili sorular gelmektedir. Buyurun ayrıntısına bakalım arkadaşlar. Denge profiline ulaşmamış akarsu ve ulaşmış akarsuyun arazisini görmekteyiz. İkisinin farklarına baktığımız arkadaşlar, öncelikle gözümüze ilk çarpan fark arkadaşlar yatak eğimi ile ilgili. Denge profiline ulaşmayan akarsuda yatak eğimi fazla iken ulaşmış olanda ise yatak eğimi azdır. Yatak eğimi fazla olduğu için arkadaşlar haliyle bu sefer akış hızı da yüksek olacaktır. Ama diğer taraftan ulaşmamış akarsuda akış hızı düşük olacaktır. Bununla birlikte aşındırma gücü denge profiline ulaşmamış akarsuda çok fazla iken ulaşmış olan akarsuda ise maalesef az olacaktır. Çünkü eğimi, yatak eğimi azaldı arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz, denge profiline ulaşmamış akarsuda akarsuyun boyu kısadır. Çünkü genelde arkadaşlar akış hızı yüksek olduğu için, hızlı olduğu için akarsu genelde düz bir şekilde akarken ulaşmış olan akarsuda ise arkadaşlar menderesler yani kıvrımlar çizerek akmaktadır. Çünkü yanlara doğru aşındırma faaliyeti artık bulunmaktadır. Bir diğer özelliğimiz ise akarsu havzası dardır arkadaşlar. E, denge profiline ulaşmayan akarsuda. Çünkü akarsu düz bir şekilde genelde aktığı için sağa sola çok fazla sapmıyor. Haliyle arkadaşlar bu sefer farklı bölgelerden beslenmiyor ama tam aksine bu sefer ulaşmış olan akarsu ise çok fazla zikzaklar yaptığı için farklı bölgelere uğrayabilmekte ve bu da havzasının geniş olmasına neden olabilmektedir. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar ilk şeklimizde yani denge profiline ulaşmayan akarsuyun su taşımacılığı elverişli değil arkadaşlar. Çünkü engebeli bir yerden akıyor. Maazallah kaza olur bu sefer. Denge profiline ulaşmış akarsuda ise arkadaşlar yer şekilleri düz olduğu için e, tekne çok rahat bir şekilde hareket edebilir. Kayık aynı şekilde rahat hareket edebilir arkadaşlar. Son özelliğim ise bildiğiniz gibi hidroelektrik enerji potansiyeli yer şekillerinin engebeli olduğu yüksek yerlerde yüksek iken yer şekillerinin düz olduğu yerlerde ise hidroelektrik enerji potansiyeli düşüktür diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik akarsularda aşınım. Bu videomuzda arkadaşlar akarsuların aşınım şekillerini işleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda ise birikim şekillerine bakacağız arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar muazzam bir görselle yine karşınızda, karşınızdayız arkadaşlar. Bir akarsuyu gösteren, haliyle konumuz akarsu olduğu için gidip de çölü gösterecek halimiz yok arkadaşlar. Evet, akarsu aşınım sonucunda oluşan şekillere baktığımızda bunlar vadi, plato, peri bacası, dev kazanı, kırgıbayır, peneplen ve menderestir arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Her şekli işlediğimizde hangi dış kuvvetin oluşturduğuna dikkat etmek. Akarsu mu oluşturmuş, buzullar mı, rüzgarlar mı? Bir diğer önemli nokta ise aşınım mıdır yoksa birikim şekli midir? Buna da ciddi bir şekilde dikkat etmemiz gerekmekte arkadaşlar. Evet, şöyle arkadaşlar ilk şeklimizden başlayalım arkadaşlar.
Evet, bu fotoğrafımız arkadaşlar İsviçre'den arkadaşlar e, bir fotoğraf. Özellikle yer şekillerinin çok engebeli olduğu yer, vadi çeşitlerinin de çok fazla olduğu bir yer aynı zamanda. Arkadaşlar ilk şeklimiz vadi söylüyoruz arkadaşlar. Vadi arkadaşlar e, belli bir yatak içerisinde enine veya derine doğru aşındırma yapan e, akarsuların aşındırma yapması sonucunda oluşan çanaklardır söylüyoruz. Hem enine hem de derine doğru aşındırmanın yapıldığı çanaklardır arkadaşlar. Vadi çeşitlerine baktığımızda arkadaşlar şöyle hemen arkadaşlar yolun olduğu kısımda getirip götürüyorum. Boğaz, çentik, kanyon, tabanlı ve asimetrik vadi çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar da hepsinin özellikleri arkadaşlar farklı. E, aktıkları yer şekilleri arkadaşlar farklıdır. E, şöyle ayrıntılarına inecek olursak arkadaşlar ilk olarak nereden başlayalım arkadaşlar? Çentik vadiden oluşalım. Yani akarsuyun ilk evresinden arkadaşlar. İlk aktığı yerde arkadaşlar genelde eğimin çok fazla olduğu, engebeli olan arkadaşlar akarsuyun kaynağına yakın olan yerlerde V profilli vadiler arkadaşlar. Buradaki çentik vadinin asıl özelliği arkadaşlar V şeklindedir. Ucu sivridir arkadaşlar. Ucunun sivri olması derine doğru aşındırma yaptığının göstergesidir diyebiliriz aynı zamanda. Şöyle hemen görselimize de arkadaşlar çizgiler ekrana geliyor arkadaşlar. V şeklinde arkadaşlar. Genelde dikkat edin arkadaşlar. Akarsu genelde düz bir şekilde akıyor arkadaşlar. Çok fazla zikzak yok çünkü engebeli arkadaşlar. Eğim fazla, haliyle akış hızı fazla olur, aşındırma gücü fazladır ve enerji potansiyeli de bu tür vadilerde çok fazladır arkadaşlar. Ne dedik? Akarsuların ilk evrelerinde oluşur. Haliyle arkadaşlar ne dedik? Eğer engebeli bir yerde, yüksek bir yerde bunlar akıyorsa o zaman Türkiye'de en fazla Doğu Anadolu ve Karadeniz'de görülür diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer vadi çeşitimiz arkadaşlar Boğaz Vadi. Yine İsviçre'den bir fotoğrafımız arkadaşlar. E, milletin köyü nasıl arkadaşlar? Bizim köyler nasıl? Gerçekten de böyle tam da e, duvara asılacak bir fotoğraf arkadaşlar. İnsanın içini açar. Boğaz Vadi dedik arkadaşlar. Genelde arkadaşlar şöyle sağ üst köşede arkadaşlar gördüğünüz gibi oluşumunu gösteren bir görselimiz var arkadaşlar. Sıra dağlar var arkadaşlar. Aslında bu arazi daha önce düzdü. Akarsu böyle rahat bir şekilde akıyordu. Sıkıştırma olunca bu sefer kıvrılmaya başlıyor. Kıvrıldıkça akarsu önüne gelen toprağı alıp yükselen toprağı alıp götürüyor ve yanlar bu sefer yükselerek sırada oluşuyor. Arasında ise bu sefer Boğaz Vadi oluşuyor arkadaşlar.
Özellikle arkadaşlar ne dedik? Sıra dağların olduğu yerlerde akarsuya enine bir şekilde eğer e, e, oluşan bir sıra dağ varsa derin ve dik yamaçlı vadilerin ortaya çıkması kaçınılmazdır arkadaşlar. Tabii ki bunlar arkadaşlar U harfine benzer arkadaşlar. U profilli yarma vadilerdir arkadaşlar. Şöyle ekranda da ayrıca görmekteyiz arkadaşlar. U harfine benzeyen vadilerdir. Türkiye'de de sıra dağlar genelde Akdeniz ve Karadeniz'de olduğu için haliyle boğaz vadilere bu iki bölgemizde rastlayabiliriz. Geçtik arkadaşlar, nereye götürüyor sizi? Ta uzaklara arkadaşlar. Amerika'ya götürüyoruz. Büyük Kanyon'a arkadaşlar. Kanyon vadi dediğimizde aklımıza arkadaşlar diyerek e, A B D'deki Büyük Kanyon aklımıza arkadaşlar gelir. Özellikle burada arkadaşlar farklı dirençteki tortul tabakalar var. Yani bazı yerlerde çok rahat eriyebilen kayaçlar varken bazı yerlerde ise sert kayaçlar var. Haliyle akarsuların aşındırması sonucunda dik ve taraçalı e, vadiler ortaya çıkıyor. Taraçalı dediğimiz basamaklı, yani bir diğer ismiyle de seki ifadesini de arkadaşlar kullanabiliriz. Özellikle farklı dirençteki ifadesini kullandık çünkü karstik arazilerde bunlar çok daha yaygındır diye biliriz kıymetli arkadaşlar. Evet, şöyle görselimize de baktığımızda arkadaşlar dikkat ederseniz basamaklı şekilde gelmiş ve her basamağın da arkadaşlar rengi farklı e, haliyle e, farklı dirençteki kayaçlar olduğunun göstergesi olmuş oluyor aslında. Geldik arkadaşlar e, bir diğer vadi çeşidimiz arkadaşlar, geniş tabanlı vadi arkadaşlar. Artık V şekline, U şekline benzeyen vadiler yok arkadaşlar. Eğimin azaldığı yerlerde artık derine doğru aşındırma olmayacak, yanlara doğru aşındırma olacak. Haliyle arkadaşlar özellikle eğimin az olduğu Türkiye'de de Ege bölgesinde bunlar yaygındır diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar görselimizden de gördüğümüz gibi arkadaşlar taban kısmı V'ye benzemiyor arkadaşlar. Tamamen yatıklaşmış arkadaşlar. Derine doğru aşındırma yapamıyor çünkü eğim az olduğu için gücü yok arkadaşlar. Akarsu yavaş akıyor ve yanlara doğru bir aşındırma faaliyeti gerçekleştirmektedir diyebiliriz. Bir diğer vadi çeşidimiz arkadaşlar asimetrik vadiler arkadaşlar. Yani her iki yamacı aynı olmayan vadiler. Bir yamacı arkadaşlar dirençli kayaçlardan oluşurken diğer yamacı ise bu sefer yumuşak e, materyallerden oluştuğu için yumuşak materyalin olduğu yamaç çok rahat bir şekilde arkadaşlar hemen baktığımızda bakınız arkadaşlar sol taraftaki yamaç çok fazla aşınmış çünkü genelde topraktan oluşuyor, yumuşak yapıdan. Sağ taraftaki ise zaten görselden de anlaşılmaktadır. Genelde taşlı bir yapıya sahiptir. Haliyle sol taraftaki aşınırken sağ taraftaki dik kalmış arkadaşlar. Bu tür yamaçlara da asimetrik yamaçlar söylüyor, vadiler söylüyoruz.
Geldik arkadaşlar bir diğer şeklimize arkadaşlar. Ekranda hemen muhtemelen e, tahmin etmişsinizdir. Ondan dolayı hepinizi yürekten kutluyorum kıymetli dostlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi dev kazan arkadaşlar. Şelalelerin olduğu yerlerde, şelalenin döküldüğü yerde arkadaşlar haliyle bu sefer şelale hızlı bir şekilde su dökülüyor ve oradaki toprağı arkadaşlar döküldüğü yerdeki toprağı alıp kendisiyle birlikte götürüyor ve bir çukur oluşturuyor. İşte arkadaşlar şelalenin döküldüğü yerde oluşan çukura dev kazanı adını veriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir diğer görselimize de baktığımızda arkadaşlar suyun düştüğü yer arkadaşlar kazana benzediği için evlerimizdeki kazanları düşünelim hemen. Arkadaşlar çukur olduğu için dev kazanı adını almıştır diyoruz. Bir diğer şeklimiz arkadaşlar böyle herkesin yüzde yüz bildiği ama birçok öğrencinin oluşumunda arkadaşlar rüzgarın etkili olduğunu söylediği şekil arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, burada çok büyük bir yanlış var. Uyarıyorum baştan sizleri. Sonra hocamız bizi uyarmadı demeyin kıymetli dostlar. Kanıt olarak da YouTube'a bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar peri bacalarını oluşturan dış kuvvetimiz arkadaşlar akarsulardır arkadaşlar. Sel sularıdır, rüzgarlar değil arkadaşlar. Rüzgarların direkt etkisi yok arkadaşlar. Dolaylı olarak etkisi bulunmaktadır diye biliriz arkadaşlar. Şimdi peri bacaları dedik. Arkadaşlar peri bacalarının oluştuğu yer öncelikle volkanik arazilerin olduğu yerler. Yani tüf ve bazaltın olduğu yerler. Tüfler yumuşak yapıdayken bazaltlar ise sert bir yapıdadır. Bunlar arkadaşlar üst üste yığılıyor. Şöyle birinci şeklimizde de gördüğümüz gibi siyah olan bazalt, böyle kahverengimsi olan ise arkadaşlar tüfler. Yağmur yağdıktan sonra yumuşak olan tüfleri alıp kendisiyle birlikte götürüyor ve bazaltlar olduğu gibi yerinde kalıyor arkadaşlar. İkinci şekilde görüyoruz. Ee, akarsuların veya sel suların devam etmesiyle birlikte e, aradaki yerler, tüfler arkadaşlar haliyle üzerinde bazalt bulunmayan yerler aşınmaya başlıyor. Aşındıkça bu sefer üçüncü şeklimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Aralar aşınıyor ama bazalt taşlarının bulunduğu e, yerlerin altındaki tüfler olduğu gibi kalıyor. Çünkü onu yukarıda koruyan bir sihirli güç var, bir taş var arkadaşlar. Şapka gibi, şemsiye gibi alttaki tüfü korumuş ve bacaya benzeyen bir şekil ortaya çıkmış arkadaşlar. Haliyle bunlara da peri bacaları adını vermiş oluyoruz. Türkiye'de de arkadaşlar özellikle arkadaşlar direkt karşımıza çıkan yer tabii ki İç Anadolu'da arkadaşlar Nevşehir olacak. Kapadokya dediğimiz bölge arkadaşlar. Ürgüp, Göreme'de bunlar e, yoğun bir şekilde görülmektedir. Çok da müthiş turizm potansiyeli olan bir yerdir diyoruz.
Evet arkadaşlar, bir diğer şeklimiz ise platolar. Platolar arkadaşlar çevresine göre yüksekte kalmış geniş düzlüklerdir. Ama önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Bunlar vadilerin içerisinde akan akarsular tarafından derince yarılmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz bir vadi var, içinde akarsu var ve çevresinde de geniş düzlükler var. İşte akarsular tarafından derince yarılmış olan geniş düzlüklere e, arkadaşlar ne diyoruz? Plato adını vereceğiz kıymetli arkadaşlar. Evet, özellikle de İç Anadolu bölgesinde yaygın olduğunu söylemeden geçmeyelim. Geldik arkadaşlar. Çok fazla karşımıza çıkmayan ama sorularda özellikle hangisi aşınım veya birikim şekillerindendir değildir sorularında kırgıbayır ifadesini çok fazla görmekteyiz. Ee, arkadaşlar bu tür arazilerde gördüğünüz gibi arkadaşlar gölgesinde serinleyeceğimiz bir ağaç dahi yok arkadaşlar. Çünkü bu tür araziler bitki örtüsünden yoksun arkadaşlar. Genelde geçirimsiz tabakaların olduğu yerlerde oluyor. Akarsular da veya yağmur suları geldiği zaman arkadaşlar bu sefer yüzeysel akışa geçmektedir. Bununla birlikte yüzeysel akışa geçince birbirinden keskin sırtlar yani yarıklar bu sefer ortaya çıkmış oluyor. İşte bu tür arazilerde de kırgıbayır araziler, kırgıbayır şekilleri adını veriyoruz arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar. Önümüzde gördüğümüz gibi arkadaşlar salına salına giden bir oraya bir sağa bir sola bir oraya bir buraya vuran bir akarsu var. Neden oraya buraya vuruyorsun da düz gitmiyorsun dediğimizde ben yıldım bittim sözüyle karşılaşıyoruz. Neden yıldım bittin? Gücüm bitti. Neden gücü bitti? Çünkü akarsu artık arkadaşlar düz bir yere geldi. Eğim yok. Haliyle hızlı akmayacak. Gücü tükendi arkadaşlar. Tükenince bu sefer e, haliyle ne yapacak? Sağa sola vurmaya çalışacak. İşte bu akarsuyun ismi Menderes'tir arkadaşlar. Yani eğimin azaldığı yerlerde arkadaşlar yılan gibi büklümler e, yaparak akan suları arkadaşlar, akar, akarsulara söylüyoruz. Özellikle buralarda arkadaşlar eğim azaldığı için hız azalıyor. Hız azaldığı için bu sefer büklümler oluşuyor. Özellikle yer şekillerinin sade olduğu, yükseltinin az olduğu Ege, Marmara, İç Anadolu bölgesinde yaygındır diyebiliriz. Büyük Menderes, Küçük Menderes'i net bir şekilde örnek olarak verebiliriz ayrıca. Tabii ki mendereslerin olduğu yerlerde arkadaşlar bazı özellikler var. Onlara şöyle bakalım. Arkadaşlar öncelikle buralarda eğim azdır arkadaşlar. Eğimin az olmasıyla birlikte akarsu hızı azdır. Aşındırma gücü de az olacak çünkü hızı az. Tabii ki arkadaşlar şunu da belirtmekte fayda var. Menderesler hem aşınım hem de birikim faaliyeti yaparlar. Ondan dolayı hem aşındırma hem de biriktirme şekilleri içerisinde yer almaktadır diyoruz arkadaşlar. Yanlara doğru genelde aşındırma hakimdir. Çünkü gücü azaldığı için yanlara artık vurmaya başlıyor. Ve akarsuyun yatağı da arkadaşlar zamanla değişebilmektedir. Akarsuyun boyu da uzadıkça uzuyor kıymetli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir menderesi ekranımıza getirdik yine. Menderesler arkadaşlar dediğimiz gibi hem aşındırma hem de biriktirme şeklidir arkadaşlar. Özellikle mendereslerde e, büklümlerin bulunduğu alanlarda suyun çarptığı yere çarpak adını veriyoruz. Buralarda daha çok aşındırma faaliyeti gerçekleşmektedir. Aşındırma sonucunda e, koparılan malzemelerin biriktiği yere ise yığınak adını veriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen beni iki bin beş yıllarına götüren üniversite sınavında çıkan bir soru arkadaşlar. Aynen şöyle bir tablo önüme çıkmıştı ve doğru da cevaplamıştım arkadaşlar. Ee, bu, bunu da buradan söylemiş olayım. En sevdiğim ders coğrafya ve matematikti kıymetli arkadaşlar. Genelde e, tarih dersini pek yapamıyordum. Tarih dersini yapmadığım zaman bu sefer yanlışlarım çok fazla çıkınca hemen ya coğrafya ya da matematiğe sarılırdım. Hemen kendimi e, motive etmeye çalışırdım. O şekilde yoluma devam ediyordum arkadaşlar. Bu da ayrıca benden sizlere tavsiye olsun diyorum. Evet arkadaşlar, menderesler ne dedik? Sık sık yatak değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle menderesi gösteriyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte iki farklı şekil gösteriyoruz. Bu iki farklı şekil arkadaşlar akarsuyun eski yataklarıdır. Birinde su var, diğerinde ise yok. Ee, birinde su kurumuş, diğerinde ise arkadaşlar yeni kopma olduğu için haliyle hala su bünyesinde mevcuttur. Şöyle arkadaşlar sol taraftaki resmimizde de arkadaşlar kopuk menderes, yani eski akarsuyu menderes yatağı şeklinde ifade edebiliriz. Geçtik arkadaşlar neye? Peneplen. Acaba bu peneplen nedir arkadaşlar? İsmi yabancı geldi bizlere. Bir diğer ismi arkadaşlar yontuk düz dediğimiz. Yani aslında arkadaşlar birinci şeklimizde gördüğümüz gibi arazi engebeli bir yapıdayken ikinci şekilde de bu sefer aşınma olmuş. Üçüncü şekilde düz bir hale getirilmiş arkadaşlar. İşte arkadaşlar akarsuların son dönemlerinde ortaya çıkan geniş düzlüklere arkadaşlar peneplen ya da yontuk düz adını veriyoruz. Yani denge profiline ulaşan akarsularda oluşan şekil peneplendir arkadaşlar. Özellikle peneplenlerin yükseltisi deniz seviyesine yakındır ve engebe çok azdır. Çünkü denge profiline ulaşmış arazilerde olur. Özellikle arkadaşlar jeolojik açıdan da yaşlı arazilerde peneplen yaygındır. Neden yaşlı? Çünkü çok eskiden oluşacak ya akarsu milyonlarca yıl, binlerce yıl boyunca orayı aşındırıp düz bir hale getirsin. Türkiye'de arkadaşlar bu tür araziler çok fazla değil. İç Anadolu bölgesinde bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Anadolu Yarımadası oluştuktan sonra akarsular tarafından, dış kuvvetler tarafından düz bir hale getiriliyor. Daha sonra Anadolu Yarımadası toptan yükselince ve sıkıştırma sonucunda Kuzey Anadolu ve Toroslar oluşunca bu sefer e, yüksek kesimlerde bu sefer geniş düzlükler oluyor. Platolar yani peneplen alanları. Bu da İç Anadolu'nun bir diğer özelliğidir. Oluşumu hakkında bilgi vermiş olduk kıymetli arkadaşlar.
Özellikle arkadaşlar peneplenlere Sibirya, Doğu Avrupa, Kuzey Amerika'nın doğusu, Amazon Havzası, Kuzey Afrika ve Batı Avustralya'da e, sık olarak rastlayabiliriz kıymetli arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, akarsuların aşındırma şekillerine örnek olacak olan bir kanyon. E, bu videomuza Antalya, Antalya Manavgat'taki Tazı Kanyon'dan veda ederken YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip etmenizi, bildirimleri açmanızı, beğenip yorum yapmanızı tavsiye eder. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.